Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün asitlerin ve bazların suda iyonlaşma denklemlerini göreceğiz. Ee, yani asitler ve bazlar suya atıldıkları zaman nasıl iyonlarına ayrışır, iyonlar açtıkları zaman hangi iyonları verir ve denkleştirmesini bugün işleyeceğiz inşallah. Şimdi ilk önce e, asitler suya atıldıkları zaman e, hangi iyonu veriyorlardı? Asitler e, suya atıldıkları zaman H artı iyonu, bazlar suya atıldıkları zaman da O H eksi iyonu e, veriyordu. Örneğin ben bir tane e, asit yazayım. Mesela hidroklorik asit. Bunun diğer bir ismi de tuz ruhuydu. Biz bunu suyun içerisine attığımız zaman suyun içerisine attığımız zaman bu iyonları ayrışırken şuralarda eğer hiçbir şey yazılmamışsa buralarda bir vardır arkadaşlar. Şimdi bu bir bunun üzerine geçerken burası artı bir olur. Şuradaki bir de bunun üzerine geçerken burası da eksi bir olur. Yani bu iyonları ayrıştığı zaman H artı bir artı Cl üzerinde eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışır. Ee, ve sulu çözelti olduğu anlamına gelmesi için de aqua ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Aqua demek sulu çözelti anlamına geliyor. Ve denk midir denk değil midir bakalım bir. Bir tane hidrojen var, bir tane hidrojen var. Denk. Bir tane klor var, bir tane klor var. Demek ki bu bu şekilde ne yapıyor? İyonlarına ayrışıyor. Peki sülfürik asiti yani zaç yağını iyonlarına ayrıştırırsak biz bunu suyun içerisine attığımız zaman suyun içerisine attığımız zaman şimdi bu bir köktür. Sülfat köküdür. Kök olduğu için parantezin dışarısındaki biri buraya atmamız lazım. Eğer şu dördü buraya atmaya kalkarsak o zaman e, yanlış yaparız. Bu kök olduğu için parantez içerisine yazarız. Ve şu parantezin dışarısındaki biri bunun üzerine atıyor, atıyoruz. Ve burası artı bir. Şu ikiyi de bunun üzerine atarsak da eksi iki oluyor. Genellikle ilk atom artı sonraki atom ya da kök eksi şeklinde yazılması gerekir. Dolayısıyla hidrojen artı bir ve sülfat eksi iki iyonlarını ne yapıyor? Veriyor. Çözelti olduğu için yine ne yapıyoruz? Aqua şeklinde göstermemiz gerekiyor. Denkleştirelim. Burada iki tane hidrojen var. Burada bir tane var. Başına iki yazmamız lazım. Burada iki tane S O, bir tane S O dört var. Burada bir tane S O dört var. Tepkimemiz denkleşmiş oluyor. Örneğin H üç P O dört yani fosforik asit. Bunu yine iyonlarına ayrıştıralım. Ee, şimdi bu fosforik, e, bu fosfat yine kök olduğu için parantez içerisine yazıyoruz. Ve şunun dışındaki biri buraya atacağız. Eğer bu dördü buraya atmaya kalkarsak yanlış oluyor. Şu üç buraya giderken eksi üç oluyor. Buradaki bir buraya giderken artı bir oluyor. Yani burada H artı iyonu ve P O dört eksi üç iyonlarını veriyor. Ve denkleştirirsek üç tane hidrojen var. üç yazmamız lazım. Bir tane fosfor var. Fosfat var. Bu da bir tane fosfat yazdığımız zaman denkleşmiş oluyor.
Bir asit daha yazalım. Mesela hidrojen siyanür H C N. Biz bunu iyonlara ayrıştırırsak buradaki siyanürün kök olduğu için pan içerisine yazıyoruz. Şuradaki bir bunun üstüne gidip artı bir. Şuradaki bir de buraya gidip eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışıyor. Yani H artı bir ve C N üzerinde eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışıp e, şu şekilde ne yapıyoruz? Göstermiş oluyoruz. Bir de bizim e, bazı asitlerimiz güçlü, bazı asitlerimiz de zayıftır. Bir asitin güçlü ya da zayıf olduğu onun iyonlaşma yüzdesiyle anlaşılabilir. Yani bir asit yüzde yüz oranında iyonuna ayrışıyorsa, yani e, asitin tamamı, yani eklediğimiz asit tamamı iyonlara dönüşüyorsa güçlü bir asittir. Ama bir kısmı iyonlara ayrışıp bir kısmı da moleküler şekilde çözünüyorsa bu da zayıf bir asit olduğu anlamına geliyor. Ee, bizim bunu onuncu sınıfta hani iyonlaşma yüzdesini görmeyeceğimiz için e, biz bunları ezberleyerek e, hangi maddenin e, güçlü asit, hangi maddenin zayıf asit olduğunu o şekilde anlayabiliriz. Şimdi tablo verilmiş elimizde. Bu tabloda güçlü asitler ve zayıf asitler verilmiş. Örneğin hidroklorik asit güçlü bir asittir. Yani tuz ruhu güçlü bir asittir. Hidrobromik asit güçlü bir asittir. Hidrojen iyonür güçlü bir asittir. Hidroflorik asit zayıf bir asit, yani H F zayıftır. Nitrik asit, asit kezzaptır. Bu da yine güçlü bir asittir. Sülfürik asit diğer bir ismi e, zaç yağıdır bunun. Yine güçlü bir asit. Fosforik asit H üç P O dört zayıf bir asit. Hidrojen siyanür e, zayıf bir asit. Formik asit, bunun diğer ismi de karınca asitidir gençler. Bu da yine zayıf bir asit. Bu asetik asit ya da sirke asiti şeklinde geçiyor. Bu da yine zayıf asittir. H iki C O üç de karbonik asit. Bu da yine zayıf bir asit olarak geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bizim e, ametallerin oksijenle yaptığı bileşiklere biz ametal oksit adını veririz. Yani bir ametal oksijenle tepkimeye girip e, bir bileşik oluşturuyorsa biz bunlara ametal oksit adını veririz. Mesela karbon monoksit, karbon dioksit, diazot pentoksit, azot dioksit, kükürt trioksit, kükürt e, dioksit gibi bunlar e, ametallerin oksijenle yaptığı bileşikler. Şimdi ametaller oksijenle bileşik yaptığı zaman e, eğer oksijence zenginse, yani ametal oksijence zengin ise bu e, ametal oksit e, asidik özellik taşır. Ama ametal oksit oksijene zengin değil de fakirse o da nötr özellik gösteriyor.
Örneğin karbon monoksit ve karbondioksite bakalım. Eğer ametal oksidimiz oksijence zenginse asit özelliği gösteriyor. Oksijence yani oksijence fakirse nötr özellik gösteriyor. Mesela karbon monoksit oksijence fakirdir. Fakir olduğu için bu nötr özellik ne yapar? Taşır. Karbondioksit iki tane oksijenle bir tane karbon birleştiği için buradaki karbondioksit e, oksijence zengindir. Zengin olduğu için de asit özelliği ne yapar? Taşır. Zaten gazlı içeceklerin içerisinde, kola ve meşrubatların içerisinde çözülmüş olan karbondioksit gazı vardır. Bu karbondioksit gazı o içeceklere ne yapıyor arkadaşlar? E, asit özelliği katıyor. Örneğin N iki O beş ve N O, N iki O'ya bakalım mesela. Bu N iki O beş oksijen zengin olduğu için asit özelliği taşır. N iki O ise oksijene fakir olduğu için nötr özellik ne yapacak? Gösterecek. Örneğin S O ile e, S O üçe bakalım. Yani kükürt monoksitle kükürt trioksite bakarsak kükürt monoksit oksijen fakir olduğu için nötr özellik taşır. E, kükürt e, trioksit de oksijen zengin olduğu için asit özelliği taşıması gerekiyor. Asitler suda iyonlarını ayrıştığı gibi bazlar da yine suya atıldıkları zaman iyonlarını ayrışarak ne yapıyor? Çözünüyor. Asitler ve bazlar suda iyonlarını ayrıştığı için ortamda iyon olduğu için elektrik akımını gayet iyi iletir. Peki bazlar e, suda nasıl iyonlarını ayrışır? Ona bakalım. Mesela sodyum hidroksit katısını biz suyun içerisine atarsak, bu da yine asitlerin iyonlarını ayrışmasına benziyor. Buradaki hidroksit bir kök olduğu için bunu parantez içerisine yazıyoruz. Şurada bir bir var. Bu bir bunun üzerine geçerek artı bir oluyor. Şuradaki bir de bunun üzerine geçerek eksi bir şeklinde iyonlarını ayrışması lazım. Yani iyonlarını ayrıştırdığımız zaman Na artı bir ve O H üzerinde eksi bir şeklinde iyonları ayrışır. Ve sulu çözelti olduğu için de aqua yazmamız gerekiyor. Örneğin kalsiyum hidroksit. Yani bunun diğer bir ismi de sönmüş kireçti. Sönmüş kireç suyun içerisine atarsak şuradaki iki bunun üzerine geçer artı iki olur. Şuradaki bir de bunun üzerine geçerek eksi bir şeklinde iyonlarını ayrışması lazım. Kalsiyum artı iki ve O H üzerinde eksi bir şeklinde iyonlarını ayrışıyor. Ve çözelti olduğu için de aqua ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Denkleştirmemiz lazım. Şimdi bir tane kalsiyum var, bir tane kalsiyum var. Bu denk. Burada hidroksil iki tane var. Burada bir tane olduğu için başa ne yapmamız lazım? iki yazmak gerekiyor. Örneğin bir tane daha yapalım. Alüminyum hidroksit. Biz bunu suyun içerisine atarsak Yine şu üç bunun üzerine geçer artı üç ve şuradaki bir de bunun üzerine geçer eksi bir şeklinde iyonuna ayrışır. Al artı üç ve O H eksi bir olur. Yine çözelti olduğu için aqua yazmamız lazım. Ee, ve denkleştirelim. Bir tane alüminyum var, bir tane alüminyum var. Denk. üç tane hidroksil var. üç yazdığımız zaman denkleşmiş olur. Arkadaşlar amonyak bir bazdır. Ee, amonyağın içerisinde oksijen olmadığı için sanki bir asitmiş gibi e, algılayabiliriz. Ama bu bir e, susuz e, bazdır bu. Şimdi biz bunun yerine su yazdığımız zaman suyu da H iki O şeklinde değil de H O H şeklinde yazarsak daha net anlaşılabilir. Bu tepkimede şuradaki amonyak şuradaki hidrojeni alarak N H dört üzerinde artı bir ve şuradaki hidroksit de koparak O H eksi şeklinde yanına aşıyor. Ee, ve yine aqua yazdığımız zaman denkleşmiş olur. Yani amonyak suyun içerisinde e, hidroksit iyonunu verir. Saf haldeki amonyak hidroksit iyonunu verme şansı yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar yine asit ve asitlerin işte güçlü olması, zayıf olması gibi yine bazlarımızın içerisinde yine güçlü ve zayıf bazlarımız var. Ee, bu bazlar, güçlü bazlar suda yüzde yüz e, iyonuna aşırken zayıf bazlar ise suda yüzde yüz oranında iyonlarına ayrışmıyor. Gençler metal oksitler bazik özellik gösterir. Yani bir metalin hidroksil bileşiği e, bazik özellik ne yapar? Gösterir. Örneğin bir A grubu metalleri, yani periyodik cetvelde bir A grubunda bulunan lityum, işte sodyum, potasyum, fransiyum gibi e, metallerin hidroksil bileşikleri güçlü e, bazlardır. Mesela örneğin sodyum e, üç A grubu üç A grubu pardon üçüncü periyot bir A grubu elementtir ve güçlü bir asittir. Örneğin potasyum dördüncü periyot bir A grubu elementtir. Bu da yine güçlü bir asit e, bazdır. Lityum ikinci periyot bir A grubudur. Yine güçlüdür. Aynı zamanda iki A grubunun da yine hidroksil bileşikleri de yine güçlü e, bazlara örnek verilebilir. Kalsiyum hidroksit kireç köpüğü, baryum hidroksit işte güçlü, stronsiyum hidroksit yine e, güçlü bir e, bazımızdır. Ama gümüş hidroksit, demir hidroksit, amonyak bunlar da zayıf bazlardır. Arkadaşlar bunların e, yani ezbere bilmemiz lazım. E, yoksa sorularda çözme şansımız e, zor olur. Bunları ezberlersek e, soruları çözerken daha net bir şekilde e, görebiliyoruz.
Metallerin oksijenle yaptığı bileşiklere de biz metal oksitler adını veriyoruz. Metal oksitler e, bazik özellik gösteren e, bileşiklerdir. Örneğin magnezyum oksit metal oksit olduğu için bazik özellik gösterir. Ya da F iki O üç. Bu neydi? Pas, yani demir yandığı zaman oksijen gazıyla paslandığı zaman e, demir oksit oluşur ve yine bu bazik özellik gösterir. Ya da Z N O. Bu da yine çinko oksittir. E, ya da N A iki O gibi bu oksitlerin tamamı e, metal oksit olduğu için bazik özellik ne yapıyor? Gösterir. Bazik özellik gösterir. Hatırlayın, bir de biz amfoter e, o metallerden bahsetmiştik. Amfoter metaller beş taneydi. Bunlar Paşa Baba, Sana, Zenci, Cari, Asın şeklinde kodlamıştık. Bu amfoter metallerin e, oksijenin yaptığı bileşiklerde biz amfoter oksitler adını veriyoruz. E, amfoter ne anlama gelir? Ondan bahsedeyim. Amfoter demek e, bir madde asite karşılaşırsa e, o zaman baz gibi davranıyor. Bir madde bazla karşılaşırsa o zaman da asit gibi davranıyor. Yani karşısındaki neyse onun tam zıttı olarak davranıyor. Bu özelliği biz amfoter özellik adını veriyoruz. Yani asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranması anlamına geliyor. Örneğin bir tane amfoter metal yazalım. Alüminyum ve bunun oksiti de A L iki O üç. Peki ben bunun formülünü A L iki O üç olduğunu nasıl anlıyorum? E, alüminyum biliyorsunuz e, periyodik cetvelde üç A grubundadır. üç A grubunda olduğu için e, bileşiklerinde artı üç değerlik alıyor. Oksijen de altı A grubundadır. altı A grubunda olduğu için de bileşiklerinden maksimum artı altı, minimum eksi iki değeri kalır. Dolayısıyla burada minimum değerliğini eksi iki alıyor. Biz bileşiği oluştururken şu ikiyi e, alüminyum altına, şu üçü de oksijen altına atarak biz bileşiği ne yapıyoruz? Oluşturmuş oluyoruz. Peki burada alüminyum oksitle çinko tepkimeye girdiği zaman acaba ee, burada alüminyum oksitle hidroklorik asit, yani hidroklorik asitin az önce e, bir asit olduğunu görmüştük. Hatta bunun ismi Zatça'ydı. Eğer burası asitse bunun ne olması lazım? Bunun da baz gibi davranması gerekiyor. Peki asite baz tepkimeye girdiği zaman ne oluşturuyordu? Tuz ve su oluşturuyordu. E, bu tepkimeleri de ilerleyen zamanda işleyeceğiz. E, asit bazlar tepkimeye girdiği zaman tuz artı su oluşturup nötralleşme tepkimesine giriyordu. Onu e, ayrı bir başlık altında inceleyeceğiz. Şimdi alüminyum burada bileşiklerine artı üç değer alıyor. Klor ise eksi bir değer alıyorsa alüminyum ile klor arasında A L C L üç bileşiği oluşuyor.
Peki buradaki hidrojenle oksijen arasında ne oluşacak? Bir de su açığa çıkacak. Peki tepkimeyi denkleştirirsek burada iki tane alüminyum var. Burada bir tane var. Başına iki yazalım. Burada üç çarpı ikiden altı tane klor var. Burada bir tane klor var. Başına o yüzden altı yazalım. Burada altı tane hidrojen var. Burada üç tane var. Burada başına üç yazmamız lazım. Oksijene bakalım. Burada üç tane oksijen var. Burada üç tane oksijen var. Denkleşmiş oluyor. Peki alüminyum oksit asite tepkimeye giriyor mu? Evet, girip tuz artı su oluşuyor. Peki alüminyum oksit bir bazla yani N A O H ile tepkimeye girer mi? Evet, girmesi lazım. Çünkü bu bazsa o zaman bu ne gibi davranacak? Bu da asit gibi davranacak. Peki tepkimesini yazmaya çalışalım. Ee, alüminyum buraya gelip şuradaki A L iki O üç N A O H bazı tepkimeye girerse de o zaman ee, şurada A L Na ile O arasına giriyordu. Yani Na A L O tuzu ve alüminyum bileşiklerinde üç D artı üç D'lik aldığı için burada üç yazıp yazıyoruz ve asit baz tepkime zaman bir de ne olacak? Su oluşturacak. Şimdi biz bu tepkimeyi denkleştirmeye çalışalım. Burada iki tane alüminyum var. Burada bir tane var. Başına ne yapacağız? iki yazacağız. Ee, burada altı tane sodyum var. Burada bir tane var. Başına altı yazmamız lazım. Şimdi hidrojenleri sayalım. Burada altı hidrojen var. Burada iki tane var. Başına üç yazdığımız zaman hidrojen denk olur. Bir de oksijene bakalım. Oksijen denk mi? üç tane oksijen burada var. altı çarpı birden altı tane de burada var. Toplam dokuz. iki kere üç altı. üç de burada dokuz denkleşmiş oluyor. Demek ki amfoter bir oksit asite karşılaştığı zaman baz gibi davranıyor. Amfoter oksit bazla karşılaştığı zaman da asit gibi davranıyor. Yani amfoter metallerin şu beş metalin oksitleri de yine amfoter özellik gösteriyor. Arkadaşlar böyle bir soru var. Yukarıdaki verilen maddelerin hangisinin oda koşullarında sulu çözeltisinin pH değeri yediden küçüktür? pH değerinin yediden küçük olduğu zaman ne arayacağız biz? Ee, asit arayacağız. Peki bu potasyum metal, potasyum metal, e, metal oksitler bazik özellik gösteriyordu. Dolayısıyla bu asit değil. Amonyak susuz bazdır. Bu da yine baz. Bir A grubunun hidroksilli bileşikleri güçlü bir bazdır. Bazdır. Bu da yine baz. Magnezyum oksit metal oksittir. Yine bir bazdır. Ama ametallerin oksijenli bileşikleri asitti. Yalnız oksijen zengin olursa asitti. Dolayısıyla iki tane klorla yedi tane oksijen birleşmişse bu e, zengin bir ametal oksittir. Dolayısıyla asit özelliği gösterir. Yani pH değeri yediden daha küçük olur.
Yine böyle bir soru var. Aşağıdaki maddelerin hangisinin sulu çözeltisinin oda koşulunda pH değeri için verilen bilgi yanlıştır demiş. Magnezyum oksit metal oksittir bu. Metal oksitler e, bazik özellik gösterir. Bazik özellik gösterdiği için pH değeri yediden daha büyük olması lazım. Bu doğru. Bu zaten alkoldür. Hatta bunun ismi metil alkoldür arkadaşlar. Metil alkol e, ve etil alkol e, yani e, nötrdür ve nötr olduğu için pH değerinin yedi olması lazım. Yani burada O H olması sizi yanıltmasın. E, bunlar e, alkollerdir. Alkoller nötrdür ve pH değerleri tam yedi eşittir. Bu yanlış. Arkadaşlar bu da şekerdir. Glikozdur bu. Glikoz olduğu için pH değeri yine yedidir. Doğrudur. Bu karbon monoksittir. Karbon monoksit biliyorsunuz ametal oksittir. Ametal oksitler oksijen zenginse asit, fakirse nötr özellik gösteriyordu. Dolayısıyla bu fakir olduğu için e, pH değeri yedi olması lazım, nötr olması lazım. Doğrudur. Bu zaten sodyum hidroksittir. E, bir bazdır. Baz olduğu için pH değeri yedi olması lazım. Dolayısıyla cevabımız Bursa yanlış oluyor. Aşağıda verilen suda iyonlaşma denklemlerinin hangisi yanlıştır demiş. Yani biz burada suda ne yapacağız? İyonlarını ayrıştıracağız. Hidroflorik asit e, aslında bu H artı F eksi şeklinde iyonlarını ayrışır. Ama H artıyı bazen H üç artı şeklinde gösterebiliriz. Yani bu H artı bu H, buradaki hidrojen buraya geçiyor. H üç artı ve F eksi şeklinde iyonlaşıyor. Doğrudur bu. Bu potasyum hidroksittir. Bu yine kök olduğu için şurada bir bir var. E, bu bir bunun üzerine geçerek e, K üzeri artı bir ve O H eksi bir şeklinde ne yapar? İyonunu aşır. Bu da yine doğrudur. Bu karbondioksitin suda iyonlaşma denklemidir. Yani karbondioksit gazı ametal oksittir. Oksijen zengin olduğu için asit özelliği gösterir. Ve suyun içerisine attığınız zaman H üç artı yani H artı ve H C O şeklinde iyonlarını ayrışarak e, asit özelliği ne yapar? Gösterir. Bu az önceki soruda da yine vardı. Bu metil alkoldür. Yani ispirtodur bu. Tıpta e, dezenfektan amaçlı kullanılan bir alkoldür bu. Hatta e, şu anda e, evlerde olmamızın nedeni de koronavirüstür. Koronavirüste e, alkol temizleyici olarak kullanılıyor. E, elimizi sık sık işte kolonyayla yıkadığımız zaman ya da kolonyayla sildiğimiz zaman e, elimizde bulunan virüslerin öleceği söyleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu dezenfektan amaçlı kullanılan bir alkoldür. Alkoller nötrdü. Nötr olduğu için O H eksi iyonunu vermezdi. Dolayısıyla bu yanlış. Kalsiyum oksit bir metal oksittir. Metal oksitler bazik özellik gösterir ve suyun içerisine attığımız zaman da O H eksi iyonunu ne yapar? Verir.
Yine böyle bir soru var. Aşağıdaki maddelerden hangisinin su çözeltisinin oda koşullarında pH değeri için verilen bilgi yanlış demiş. Arkadaşlar bu metal oksittir. Kalsiyum metal iki A grubundadır. E, metal olduğu için metal oksitleri bazik özellik gösterir. pH değeri yediden daha büyük olması lazım. Doğru. Bu nitrik asittir, yani kezzaptır bu. E, bu kezzap asit olduğu için pH değerinin yediden küçük olması lazım. Doğrudur. Bu fosforik asittir. Zayıf bir asittir. Zayıf olduğu için e, asit olduğu için pH değeri yediden küçük olması lazım. Doğrudur. Karbondioksit e, ametal oksittir. Oksijen zengin olduğu için e, zengin olduğu için asit özelliği göstermesi lazım. Yani pH değerinin yediden küçük olması lazım. Bu yanlış. Bu N A O H bir bazdır. Hatta bunun ismi sudkostiktir. Sert sabun üretiminde kullanılan bir bazdır bu. E, baz olduğu için pH değeri yediden daha büyüktür. Doğru. Yine bu soruda asit ve bazların işte e, özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Şimdi bunu inceleyelim. Su çözeltisi elektrolittir. Evet, asitler de suda iyonlarına ayrışır. Bazlar da suda iyonlarına ayrışır. Dolayısıyla ikisi de elektrolittir. Yani elektrik akımı iletir. Bu doğru. Tatları ekşidir. Bu sadece asitlerin özelliği, bazların özelliği değil. Bazlar çünkü tatları acıydı. Ee, suda sadece O H eksi iyonu oluşturması e, bu bazların özelliği, asitlerin özelliği değil. Yani cevabımız yalnız bir doğru olacak. Bir de bu soruya bakalım. Diyor ki yukarıdaki çözeltilerin hangileri kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirir? Şimdi kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye boyayan kimdir arkadaşlar? Bazlardı. Yani biz baz arayacağız. Burada N H üç biliyorsunuz susuz bazdı. Bu baz olduğu için maviye boyar. Bu da kalsiyum oksit bir metal oksittir. Metal oksit olduğu için bazdır. Bazlar yine turnusol kağıdının rengini maviye çevirir. Bu ise asetik asit ya da sirke asitidir. E, bu asit olduğu için e, mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çeviriyordu. Yani bu olmaz. Cevabımız bir ve iki doğru olur. Bu soruya bakalım. Bazlar için verilen ifadeler hangisi yanlıştır demiş. Bazlar su çözeltilerinde O H eksi iyonunu oluşturuyordu. Bu doğru. Metallerin oksijenli bileşikleri suda çözüldüklerinde bazik özellik gösterir. Evet, metal oksitler e, bazik özellik gösterirdi. Bu yine doğrudur. Bazların pH değerleri yediden küçük değil, yediden daha büyük olması lazım. Bu yanlıştır. Bazıları yine suda iyonlarına ayrışarak çözündüğü için e, çözeltiler elektrolittir. Yani elektrik akımını iletirler. E, yine bazlar sulu çözeltileri kayganlık hissi verir. Yani sabunlu sudan aklınıza gelsin. E, cilde ne yapıyor arkadaşlar? Kayganlık hissi veriyor. Burada yanlış olan e, üç olması, yani C şık olması gerekiyor.
Bir de bu soru inceleyelim. Asit ve bazlarla ilgili hangisi hangileri doğrudur demiş. Metal oksitlerin, met, ametal oksitlerin oksijence zengin olanların sulu çözeltisi asit özelliği gösterir. Bu doğru. Eğer ametal oksit oksijen zenginse asit, e, fakirse nötr özellik gösteriyordu. Bu doğru. Amonyak N H üçün suda çözündüğünde O H eksi iyonu oluşturur. Evet, amonyağı bir suyun içerisine attığımız zaman O H eksi iyonu ve N H dört artı iyonunu vererek iyonlarını aşıyordu. Doğru. NaIO metal oksit, C A O yine metal oksittir. Metal oksitlerin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Bu da yine doğrudur. Yani cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olacak. Bir de bu soruyu inceleyelim. Yukarıda verilen bileşiklerin hangilerinin yirmi beş santimetre sulu çözeltisinin pH'leri yediden büyüktür demiş. pH'ler yediden büyükse biz baz aramamız gerekiyor. Peki azot ametaldir. Ametal oksittir bu. Ametal oksit olduğu için oksijeni zengindir. Zengin olduğu için de asit özelliği gösterir. pH yediden küçük olması lazım. Bu magnezyum iki A grubu metalidir. Ee, yani metaldir. Metal oksitlerin e, oksijenli bileşikleri e, bazik özellik gösteriyordu. Dolayısıyla pH yediden büyüktür. Bu olur. Bu da sodyum bir A grubu metalidir. Alkali metaldir. Oksijenli bileşiği e, bazik özellik göstermesi lazım. Bu da yine doğrudur. Kükürt ametaldir. Ametallerin oksiti e, oksijen zengin olanı e, asit özelliği gösteriyordu. Dolayısıyla bu olmaz. Cevabımız iki ve üç Ceyhan olacak.